Duymaz'ın vefatının ardından fenomenin ablası bugün sosyal medyadan bir paylaşımda bulundu. İşte Semiha Duymaz'ın o duygusal paylaşımı. Çektiği yemek videoları ile sosyal medya fenomeni haline gelen Taha Duymaz'ın iki kardeşi ile halasının Hatay'daki evinde enkaz altında kaldığı haberini ilk olarak ablası Semiha Duymaz gözyaşlarıyla duyurmuş ve yardım istemişti. Taha Duymaz'dan depremin 12. gününde de hala haber alınamadı. Sosyal medya fenomeni Taha Duymaz'ın öldüğü ama açıklanmadığı yönündeki ortaya atılan çarpıcı iddialar konuşulmaya devam ederken enkazdan yeni haber geldi. 1,3 milyon takipçisi olan Taha Duymaz'ın enkaz altında hayatını kaybettiği öğrenildi. Alınan acı haberin üzerine bugün akşam saatlerinde Taha Duymaz'ın ablası Semiha Duymaz, sosyal medyadan bir paylaşımda bulundu. Acısını takipçileriyle paylaşan Semiha Duymaz, kaybımız büyük, ailem ve ben bu süreçte bizim yanımızda olan, olmak isteyip olmayan telefonla ve sosyal medya aracılığı ile yanımızda olan herkese teşekkür ederiz. Özellikle belirtmek isterim ki Instagram hesabımı kapatıyorum. Bu son paylaşımın olacak. Bundan sonra paylaşılan hiçbir şey beni ve ailemi temsil etmiyor. Herkesten Allah razı olsun. Allah bizlere ve sevenlerine sabır versin, ifadelerini kullandı. Sosyal medyada bir paylaşımda daha bulunan Semiha Duymaz, kardeşi Taha Duymaz'dan geriye kalanların fotoğrafını çekip, fotoğrafın altına da, dilerim Allah'tan Allah'ım bu acıyı kimseye yaşatmasın, notunu ekledi. Çektiği yemek videoları ile sosyal medya fenomeni haline gelen Taha Duymaz'ın iki kardeşi ile halasının Hatay'daki evinde enkaz altında kaldığı haberini ilk olarak ablası Semiha Duymaz gözyaşlarıyla duyurmuş ve yardım istemişti. Taha Duymaz'dan depremin 12. gününde de hala haber alınamadı. Sosyal medya fenomeni Taha Duymaz'ın öldüğü ama açıklanmadığı yönündeki ortaya atılan çarpıcı iddialar konuşulmaya devam ederken enkazdan yeni haber geldi. Kahramanmaraş'ta meydana gelen ve Hatay'da da büyük yıkımlara neden olan deprem felaketinde enkaz altında kalan Taha Duymaz'ın yaşayıp yaşamadığı onu takip eden 1,3 milyon takipçisi ve sevenleri tarafından oldukça merak ediliyor. Geçtiğimiz günlerde CZN Burak enkaz başından ailesi ile paylaşımda bulunmuştu.